Evet, eller havada.
Eller yukarı.
Eller
Hadi hadi başlayalım.
Eller
Hadi.
üç iki bir de.
yukarı. üç, iki, bir diyeceğim. Ne yapıyoruz onu da söyleyelim arkadaşlar. Eller yukarı kalsın. Eller yukarı.
Bakıyoruz. Daha ne yapalım?
Şimdi yine çok sevildi oyunumuz. Çok istediğiniz bir oyun daha diye.
Alıyoruz oyunumuza.
Biz de o yüzden
Aa!
Al, önüne al.
alabilirsin. İlk, ilk nerfleriniz onlar olsun.
Al. İlk nörflerimizi al.
Fortnite'lar olsun. Hayır, karışık alma. İlk nerfleriniz Fortnite'lardan olsun. Ee, bir yeniden bir oyun oynuyoruz. Çekişmeli. Evet.
Başlıyorum.
Şenol bir arkadaşlar el salla şöyle, seni çok seviyorlar. Evet arkadaşlar, Şenol'la biz de sizi çok seviyoruz.
Ben de onları seviyorum.
Evet, yeni oyunumuz başlasın. üç, iki, bir. İlk vuran kazanır.
Tamam.
Bu, bu şarj şeyi nerede telefonu bunun?
Tamam mı? Ben vallahi artık onu bilemez. Eller yukarı dedik, inceleme yok Şenol.
Hadi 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 hadi.
Ben üç, iki, bir başla dediğimde başlıyoruz.
Tamam.
Eller yukarıda. üç, iki, bir, başla. Şenol bulacak.
Vurdum.
Oo.
İçi dolu muydu?
Hayır.
Hayır değildi ama yeniden bakarız. İçi dolu muydu arkadaşlar? O arada kaçırdım mı?
İçi dolu muydu?
Hayır.
Doğru söyle.
Vallahi değildi.
Bak eğer öyleyse yakalanırsın yani buradan. Çok fena.
Hayır bak izleyelim.
Kayıttan. Kayıttan. Bakalım mı?
Şeyi izleyelim.
İzleyelim mi?
Sıkma sıkma.
Tamam, sıkma.
İzleyelim mi?
İzleyelim hadi izleyelim.
İzleyelim mi?
Ee, yok, ben inanıyorum.
Tamam, ben de inanıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım otur.
Buna kaldırıyorum.
Şimdi onları yere kaldırabiliriz. İkinciler zombilerle devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben üç, iki, bir hazır dediğim anda, tamam mı?
İçleri boş değil mi? Tamam.
İçindekileri çıkartın. Dart olmasın. Şarjörlerde dart olmasın rica ediyorum.
Tamam ben.
Şarjörleri çıkartalım. Şenol da çıkarsın bir. Şenol çıkartmadı sanırım.
Bir saniye.
Yardım almak ister misin Efe'den?
Hayır, hayır, hayır.
Evet, çıkardı. İçinde dart varmış.
Aa.
Oha!
Oo!
Oha!
Görebilir miyiz? Çok fena sıkışmış arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum.
Çöp olmuş.
Bu dart çöp olmuş.
Aynen.
Hani dart sıkışınca nasıl olur? İşte bakın böyle olur. Dart sıkışmış ve gitmiş. Şimdi üç, eller yukarı.
Üç.
üç, iki, bir, başla. Başladı yeniden. Evet bakalım bir sıfır Efe şu anda önde. Bakalım bu sefer Şenol ilerleyebilecek mi? Beraberliği yakalayabilecek mi? Çok hızlı geliyor. Çok heyecanlı.
Bir şey söyleyeceğim. Ya o, oturtamadım daha.
Ya gene Şenol <laughs> Şenol yine gitti canım ya. iki sıfır ya.
Hayır, bu sıkıştı. Niye oldu buna? Anlamadım ki.
Sıkıştı işte, öyle bir şey oldu.
Aa.
Neyse geç kenara, diğer nerfler.
Hadi hadi.
Yine zombilerden devam ediyoruz. Yeni nesil zombilerden hemen şarjörler çıkartılsın.
Şu şarjı.
İçinde dart varsa boşaltalım.
Benimkinin yok.
Onu da görelim. Arkadaşlarım da görsün ben de.
Sana sıkıyorum, o kadar yok.
Hayır, bana doğru sıkma canım. Niye bana sıkıyorsun?
Tamam.
Ben hedef miyim? Bu duvara doğru, tavana doğru alır. Ha varmış galiba. Bak sıkışmış hem de.
Aa var. Aynen.
İyi ki söyledim.
Aynen.
Şimdi hazırsak eğer. Hazır mıyız?
Bir saniye.
Çok böyle tehlike
Hazırız.
Hemen şarj.
altındayım. Bu tarafta hep bana doğru bütün namluların uçları. Hazırsak eğer yeni oyunda başlıyoruz. Eller yukarıda Efe'cim. Eller yukarıda Efe'cim.
Daha ne kadar?
Efe'cim, Efe'cim. Eller yukarıda.
Hadi hadi başla.
<laughs> üç, iki, bir, başla. Evet. Yeni oyun. Eyvah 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 eyvah. Gitti boşa. Ne oluyor? Aa, Vurdu Şenol. Vurdu Şenol ve <laughs> iki bir oldu ama.
Ya ama bu sıkmıyor ki. Bak baba. Şu an sıkamıyorum.
Aa, çıkmış ama çıkmış. Böyle yamuk geliyor seninki. Böyle ucundan çıkmış, fırlayamamış. Gelirken böyle yamuk. Aynı bunun gibi.
Bir saniye, aynı sıkıntıyı hemen hemen ben bunda da yaşadım.
Tamam.
O zaman tamam.
iki bir, iki bir, iki bir ve evet
iki bir mi? Kim kazanıyor?
İki bir oldu mu?
sen şu anda öndesin. iki bir.
Sonra mı?
iki bir mi? üç bir mi? iki bir. bir.
Ya üç tane ben kullandım, üç tane o kullandı.
üç tane. E tamam iki bir. İşte üç tane.
Tamam.
Şimdi son megalar alıyoruz.
Şimdi
Çok heyecanlıyım ben megalarda.
Evet.
Ben megada içlerinden geçeceğini düşünüyorum.
iki bir. Beraber olursa, eğer beraber olursa bir tane daha nerf vereceğim size.
Böyle olsa olur mu?
Eğer ki e, Efe alırsa zaten kazanmış olacak.
Ha.
Tamam mı? O yüzden içindeki bütün dartları çıkartıyoruz.
Yok hiç yok. Vallahi yok.
İçindeki dartları çıkartıyoruz.
içinde zarf yok.
Yani burada birazcık senin e, seri olman gerekiyor. Çok <laughs> fena. Çünkü onunkisi direkt koyduğumu atacak şekilde. Efe eller yukarı kalksın.
Daha ne kadar olsun ya?
Aynı baban gibi olsun. üç, iki,
Hadi.
<laughs> üç, iki, bir başla.
Hadi.
Evet. Ay çok heyecanlı.
Yes.
Kim vurdu?
Ben.
Kim vurdu mı gitti? Ay görmek istemedi gözlerim.
Ben vurdum.
Şenol vurdu galiba. <laughs> Şenol vuruldun galiba diyorum.
Hayır. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım.
Bu, bu, bu,
He.
Gördüm çünkü vuruldu.
vuruldum galiba. <laughs>
<laughs> Efe'yi tebrik etmen lazım. Şenol çalışman lazım.
Tebrik ederim.
Farkında mısın? Çok konuda eksiksin. <laughs> Olmadı bu iş ya.
Tamam.
Çok eksiğin var Şenol.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani.
Arkadaşlar ben çalışmaya gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Git.
Yani çok gerçekten eksiğin var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun lütfen.
Abone olmayanların rüyasına gelip nerf sıkacağım.
<laughs> Evet, gerçekten çok büyük bir kitle abone olmadan izliyor. Abone olmanızı rica ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen birazcık sen de atışlarını geliştir ama böyle olmaz yani.
Tamam. Tamam.
En sonunda kafam birazcık şey yapmıyor.
Benim biraz daha çalışmam lazım.
Acaba diyorum ben mi geçsem karşısına yani Efe'nin?
<laughs>
Benim biraz daha çalışmam lazım.
Çalışman lazım. Olmadı böyle. Pratik yapman lazım.
Bu pırlı yapıyor.
Değil mi arkadaşlar? Tarafınızı seçin. Bir sonraki oyun için kanalımıza abone olup tetikte kalmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim.
Söyle bakalım.
Abone olmazsanız çok üzülürüm.
Açıklamalarda Efe'nin oyun kanalı var arkadaşlar. Oyun kanalında canlı yayınlarda Efe ile sohbet edebilirsiniz. Hemen onun da linkini açıklamalar kısmına koyuyorum.
Aynen. Hani iki saniyede reklamı da yaptın ya.
Bir de Instagram Efen, Instagram, Instagram adresimiz Efe ile Kerem'e bekliyoruz. Çünkü orada da kısa kısa çok heyecanlı canlı videolarımız var. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın, bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Canlar hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Abone olun.